Merhaba arkadaşlar, ben Skertici Gamer'dan Emir. Emir bugün sizlerle e, şey şu anlam masa üstünde gördüğünüz dört tane programı tanıtacağım. Bir Pixel Mix Pix Pixel Mixer, bir Pixel Touch Up, Photomania ve Paint'i hepiniz biliyorsunuz. Bundan bazı şeyleri tanıtacağım arkadaşlar. Ekran niye gitti? Hemen geldi arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar ben şunları tanıtmaya başlayayım. Önce ben size Paint'i e, yarı yarıya mı tanıtsam? Yok, yarı yarıya tanıtmayayım. Öncelikle Pix, Pixel Mixer'i tanıtalım. Tıklıyoruz, internetli. Mesela bu internetli arkadaşlar, direkt gördüğünüz gibi internete bağlanıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir, bir kameranız varsa kamera sesini de bilgisayardan çekme sesini veriyor size. Ona tıklıyorsunuz. Ee, buradan bir tane resim mi? Mesela ben şunu seçeceğim. İşte arkadaşlar bir tane resmi çektikten sonra loading diyor. Burada altta da bir sürü ama mesela bu. Tik tak, oh shit diyeceğim ama küfür o yüzden ağızdan ağızdan küfür etmeyelim lütfen. Şimdi burada şey olduğu zaman buradan arkadaşlar silin. Ben en çok bunu. Evet, bu. İkinci ne oluyor? Üçüncü. Ha arkadaşlar ondan sonra şurada ana sayfa, ondan sonra arkadaşlar yaptıktan sonra orijinal size diyor. Orijinal size. Yani diyor ki orijinalini kayıt et diyor. Ondan sonra save your album diyor. Ondan sonra arkadaşlar bunu kapatıyoruz. İkinci şeye geçeceğiz arkadaşlar. Hemen gidiyorum, geri gelelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi ikinci programı tanıtacağım. Bunların linkini de her zaman altta görebilirsiniz. Şimdi ikinci programda kapak fotoğrafı yapmaya yarıyor. Pix L R Touch Up. E, bu programın adı. Linkini e, vereceğim, bilirsinizdür. E, bu da internetli mi internetsiz mi bilmiyorum. yüzde yüz internetsiz. Arkadaşlar böyle beyaz bir ekran çıkıyor buna tıkladığın zaman. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan tam. Şimdi buna Google Drive ve My Computer. Yani ne open upload. Yani hangi neyden fotoğraf atmak açmak istiyorsunuz diyor. Ben arkadaşlar Google Drive'ı kullanmayacağım. My Computer'ı kullanacağım. Bu seçenek size kalmış.
Ve bir dakika arkadaşlar, masaüstü, ee, arka plan, ee, bunu kullanayım ben. Şimdi arkadaşlar buradan azıcık fotoğraf fotoğrafta H D diye aldık. Bir şey yaramadı. Burada Ağustos filan falan filan var. Renk var. Hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Ondan sonra kırpma. Öyle kırpabiliyorsunuz. Bu da harika. Yani yapmak istediğinizden cancel diyerek çıkabiliyorsunuz. En sevdiğim yanına buna yazı eklemeniz. Ya bu resmi bir boş yere resim ekleyeceksiniz. Bundan ondan sonra klon. Yani bunu şu yıldızı klonlayalım. Point. Point filan diyor. Şimdi alt click. Bir de bu da kod notası klona burası. Arkadaşlar işte klonladık, klonladık. Ondan sonra arkadaşlar burada işte böyle otoyuk falan var. Onlara geçeceğim. Ya bu neymiş ya? Ya boya mı lan? Bak bu da siyahlıkları aşıyor. Aşıyor mu yoksa boyuyor mu? Ne oluyor lan bu? Neyse arkadaşlar anladım. Erase. Silgi. Ha, buraya bu resime bir şey eklemediğiniz zaman olmuyor. Ondan sonra arkadaşlar burada efektlerimiz var. Ondan sonra overlays var. Arkadaşlar bir dakika. Ondan sonra işte böyle. Mesela pembe bir bayrak. Of, bak yenisi bu. Kanalınızı yazabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar sayfaya geldikten sonra şunu bu tekrardan küçülecektir. Siz bunu büyüteceksiniz, büyüteceksiniz. İşinize getirene kadar isterseniz büyütün. Ben bunu çekeceğim. Şuraya istediğiniz yazın. Ben her zamanki gibi kanalımın adı Siker Siker T C Gamer. Arkadaşlar hemen oyunda Türk bayrağının orada. Şuradan şöyle böyle şöyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Ayarlayalım. Şu resmi tam tamına şuraya taşıdıktan sonra burada acep dedikten sonra şurada save yazıyor. Onu tıklayın. Ondan sonra My Computer. Ondan sonra Images'ten kapak fotoya. Ondan sonra arkadaşlar bunu buradan kapatın. Ondan sonra kapak foto girdikten sonra bu resminiz burada böyle durur. Ben bunu YouTube kanalımın kapağına mı atacağım diyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar e, Potomoni'yi de tanıtacağım. Ondan sonra Paint'te e, bir şey yapacağım. Kapak bu. Şimdi e, kapak foto. E, bir dakika he arkadaşlar. Şimdi bunda e, Upload, ondan sonra Facebook ve web kamerası var, kaynaklar. Ben Facebook resimlerimden seçeceğim. Hmm, normal sade, sade, sade. Arkadaşlar hemen. He, mesela arkadaşlar buna kamera. Böyle arkadaşlar Venüs falan var işte. Ben bunları sevmiyorum. Eklemeyeceğim. Büyülü var. Starlet. Right. Şömine. Oo, iyi olur lan. Oha yanıyoruz. Gökkuşağı. Olmadı. Parlan Kerales. İyi oldu arkadaşlar. Hemen şunu. Ondan sonra arkadaşlar pop art karikatür karikatür de varmış. Arkadaşlar bir şey yok. Şimdi eğlence var burada. Neşeli var. Liberty Saturday. Ondan sonra bu var. Yani siz arkadaşlarınızı benim karakterimin olmuş diye kandırmanıza çok iyi. E-kartlar var. Doğum günü, aşk var, düğün var, dostluk var, Cadılar Bayramı, Paskalya. Oha. Yeni evli. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar iki ünlü, ünlüler. Pop art. Var noktalar. Bilgisayar oyunu. Ve olarak poster. İyi oldu. Eğlence. Bir dolar. Pa Plasma, Plazma T V. Adamlar bizi seviyor lan. Yüksek yolu. Bira. Yılın adamı. Sanat galerisi.
Zafer Parade. Otobüs oraya Plazma T V ve son olarak var. Arkadaşlar, ben bunu sevdiğim ünlüler. Şu o bak Lady Gaga. Lady Gaga'nın yanında biz mi varız?